Artık Tmax XT serisi için görüp görebileceğiniz en bağlanabilir kompakt tip şalter desek bence kendimizi övmüş olmayız. Bunun için 3 ana sebebimiz var. Eşsiz haberleşme mimarisi, bulut platformu ve dahili Bluetooth. Eşsiz mimariden başlayacak olursak, kompakt tip devre kesici serilerimizde haberleşme şu ana kadar sadece Modbus RTU protokolü ile sağlanıyordu. Şimdi ise 9 farklı haberleşme modülü var. Bu mimariyi farklı kılan bir diğer özellik ise EMAX 2 açık tip serisi de dahil olmak üzere tüm devre kesici ailesi için tek bir sistem arayüzü sunuyor olması. Yani 40 amperden 6300 ampere kadar ortak haberleşme haritalarını kullanabileceksiniz. Bu sadelik de devreye alma sürelerinden tasarruf etmenizi sağlayacak. İkinci olarak Ability Energy and Asset Manager. Bulut tabanlı enerji ve varlık yönetim platformu. Kompakt tip devre kesicilerinizi dahi tak çalıştır kolaylığında bağlayabildiğiniz bir sistem. Saha performansını ve varlıklarınızı sadece bir tık uzaklığında telefon, tablet veya herhangi bir bilgisayar üzerinden izleyebilir, analiz edebilir ve aksiyon alabilirsiniz. İşte o zaman enerji verimliliği, kestirimci bakım, sistem güvenilirliği gibi alanlarda o hiç sonu gelmeyecek iyileşme döngüsüne girmiş olacaksınız. Son olarak tüm Taç kurulum üniteli ürünlerde Bluetooth fonksiyonu dahil olduğunu belirtmek istiyorum. Kurulum yapanlar, bakım teknisyenleri ve pano üreticileri. Bundan sonra telefonunuz ile EPiC uygulaması üzerinden Tmax XT kesicinize bağlanıp montaj ve konfigürasyon konusunda olağan çalışma biçimlerinizin ötesine geçebilirsiniz.